Herkese merhaba. Her zamanki gibi kanalıma video çekmek için garajıma geldim. Garajımdayım. Aslında aklımda video fikri yoktu. Ama koca olan ilk hali ve son hali arasında acayip değişiklikler oldu. Acayip şeyler yaptırdım. Ha, şunu yaptırdım, bunu yaptırdım diye birazdan videoda anlatacağım ama anlattığım şöyle olacak. Ya şunu yaptırdım güzel oldu, bunu yaptırdım güzel oldu değil. Şunu yaptırdım şunun için. Şuna faydası var, şuna zararı var diyerek anlatacağım olayı. Dedim videoya böyle bir giriş yapayım. Koca olanın içindeyiz. İş, ilk değişikliği içinde yaptık zaten. O bir önceki videomda zaten tırın iç döşemesini yaptırdım. Koca olana iç döşeme yaptırdım diye paylaştım. Orada görmüşsünüzdür. İşte öyle koltuk kılıfları yaptırdım. Yatağı kaplattık. Taban döşemesi yaptırdım. Ön göğüs döşemesi yaptırdım. Arabanın iç rengine uygun şeyler oldu. Baya baya araba güzelleşti. Eskiden ben bu arabaya ayakkabıyla giriyordum tıra. Ayakkabıyla girme sebebim şuydu. Biz sürekli şantiyelerdeydik. Şantiyede de şu anda garajım da çamur gerçi de. Çamur olur. Böyle değişik, nasıl diyeyim, böyle kilden böyle yapışkan bir şeyler olur filan. Onunla arabaya binmek zorunda kalıyorduk. İn bin in bin çok sürekli yapıyorduk. Hani biz gidelim asfalta, asfalttan beton fabrikanın içine girelim. Yanaşalım. Oh, her türlü her şey tertemiz. Arabamız, dorsemiz tertemiz. İş yapalım, yapamıyorduk. Niye? Çünkü çift çeker araba. Bununla ağır nakliye yapacaksın. Uzun ve geniş yük, yüksek yük taşıyacaksın. Bunlar da genelde çelik konstrüksiyon oluyor. Bunu genelde söyleyemiyorum. Zor söylüyorum. Konstrüksiyon oluyor. Uzun olanlar, geniş olanlar, yüksek olanlar. Diğer harici ağır nakliye yükleri de makine oluyor. İş makinesi. Evet, yirmi tondan yüz elli tona kadar iş makinesi var. E ben buna en fazla yüz bir ton attım. Onu da videosunu üst, sağ üst karta koyarım. Şöyle yapayım, sağ üst kart. Oraya koyarım. Hatta şöyle mi oluyor? Ne tarafa geliyor sağ üst kart? Ters mi alıyor bilmiyorum. Onu da bakarız artık. Edit yaparken bakarız, öğreniriz. Ya işte makine yüklüyorsun. Makinelerde tutup asfaltta çalışmıyor. Veya böyle bir fabrika içinde, beton fabrika içinde çalışmıyor. Bildiğin şantiyede ya bir bina yapımında işte eskavatör olarak, kazık makinesi olarak çalışıyor. Veya köprü yapımında eskavatör, paletli vinç olarak oluyor. Paletsiz lastikli vinç oluyor. Ya ondan dolayı böyle çamur çökek de çalıştığımız için arabaya böyle ayakkabıyla giriyorduk. Ya aslında mantıklı mı? Değil. Niye? Bu yatakta yatıyorsun hemşerim, burada hemen şuraya basıyorsun çamurda. Yatakta yatıyorsun. Arabanın içi temiz olması lazım. Bir türlü o temizliği yakalayamıyorduk. Bir de şöyle bir durum oluyordu. Şimdi araba sayısı fazla olduğu için ben de bu arabaları yönettiğim için bazı işlere kendim gidemiyorum. Şoför abimize veya başka bir firmanın araç, yani şöyle söyleyeyim. Arabayı ben mesela götürmüşüm bir tane fa- fabrikaya. Fabrikanın içinden çelik malzeme yüklenecek. Bizi içeri almıyorlar. Veriyoruz arabayı. Adam haldır huldur biniyor arabanın içine. Her tarafı çamur yapıyor. Veya herhangi bir şoför abimize veriyoruz. Çamur yapıyor. Ben yola gitmediğim zaman bu koca olan duracak değil. Sonuçta bu para kazanacak. Para kazanmak için aldık bunu. Ticari araba. O şekilde düşünüyordum. Ondan sonra dedim ki ben bu koca olanı bundan sonra kimseye vermeyeceğim. Sadece kendim süreceğim. İş çıkarsa kendim giderim. Çıkmasa da garajda yatsın. Bir tane daha çift çeker arabam var. Volvo beş yüz yirmi iki bin model.
Çok sıkıntı olursa şoför abimin biriyle onu gönderirim. En fazla olur. Ya işte bundan sonrasında sadece ben kullanacağım için ayakkabıyla girmek yasaklandı. İşte arabanın içini bitirdik. Ne yapalım ne edelim dedik. Arabanın dışıyla ilgili aksesuar yaptırayım. Ve yaptırdığım aksesuarlar da bir işe yarasın dedim. Bir işe yaramazsa yaptırmanın bir mantığı yok dedim. Birkaç aksesuar videosu izledim. Ya izlediğim videolarda şöyle ya şöyle lamba taktırdım, şöyle güzel yanıyor. Şunu yaptırdım, böyle güzel yanıyor falan filan. Tamam ben de taktırdım ama amacı dışında taktırmadım ben. Amacına uygun taktırdım. Onları tek tek anlatırım. Şimdi arabanın dün aküsü biraz zayıf gibiydi. Böyle bastım, zor çalıştı ama çalıştı. Bilmeyen birkaç bir şey de araba çalıştırırken göstereyim. Soğuk araba nasıl çalışıyor videoları izledim. Onunla soğuk Volvo F H on altı altı yüz on nasıl çalışıyor onu göstereyim. Arkadaşlar arabanın kontağını açtık. Kontağı yarım çeviriyoruz. Kızdırıcı başlıyor. Araba şu anda kızdırılıyor. Kızdırma bitti. Bakıyoruz ki yirmi derece, aha yirmiye düşmüş. Normalde yirmi altı olması lazım. Bu arabanın marşı basmaz. He basar. Kısa bir bilgi vereyim. Hıv edecek. İlk önce ilk marşı vuracak. Ondan sonra bir duracak. Ondan sonra marşı bırakmayın arkadaş. Volvo'da bırakmazsan o araba çalışır. Hatta göstereyim. Basıyorum. Bak gitti. Ama marşı devam ediyorum ben. Bu araba birazdan çalışır. Hadi oğlum. Çok bittim mi lan yoksa o kadar? Bitme lan o kadar. Bak çalıştı. İlk başta vur dedi ya. İlk bastığımda. Orada marşı normalde çoğu şoför bırakır. Marşı bıraktı, araba çalışmıyor. Akü bitti der ya. Akü öyle bitmemiştir arkadaş. Akü biter. Volvo'nun özelliğidir. Az bir şey saklar. Marşı bırakmayacaksın. Basmaya devam edeceksin marşı. Korkma, Volvo'nun marşına hiçbir şey olmaz. Ondan sonra kendi kendine zıplarken zıplarken bir bakmışsın çalışmış. Aa çalışmış. Bu arada dün baktım zor çalışıyor araba. Sol öndeki aküyü şoförüme dedim ki sen marşa bas, ben bu aküye bakayım dedim. Üst, akünün üstündeki kapakları vardır bunların. Kapaklarını aç, marşa basarken sol öndeki akünün su kaynattığını gördüm. O akü bozulmuş. Ama belirli bir süre idare eder. Ben ne yaptım? Hemen lastik aldığım, her zaman da babamın, dedemin de tanıdığı bir abimiz var. Yaşar Otolastik Ankara Ostim'de. Orayı aradı, bana iki tane akü ayarla dedim. iki yüz yirmi beş amper Webasto akü. Normalde bunlara yüz seksen amper veya iki yüz amper takılır. iki yüz yirmi beş amper Webasto kullanan arabalar için önerilir. Bir de akü dolabın geniş olacak onu takman için. Akü büyüktür çünkü. İki tane söyledim. Pazartesi günü taktıracağız. Arabanın havaları doluyor. Bakın arabada hiçbir titreme yok. Baya baya. Neyse sıfır litre sıfır kilometre yazıyor. Bu araba sıfır litre sıfır kilometre yazdığında en az yetmiş kilometre gidiyor. Kaç kilometre gitti geldi falan filan ne yakıyor meselesinde gelirsek şurada yakıt verileri var.
yüzde altmış dört yakıyormuş bu araba. yüz kilometrede altmış dört litre yakıyormuş ortalama. En son sıfırladığımda üç bin beş yüz kırk iki litre yakmış. En son ne zaman sıfırlamışım ben bunu? Zaman ve mesafe diyelim. beş bin dört yüz on üç kilometre önce sıfırlamışım. beş bin dört yüz on üç kilometrede araba üç bin beş yüz kırk iki litre mazot yakmış. Artık hesabını editte ekrana yaparım. yüz kilometrede ortalama altmış dört litre yakmış. Onu da söylerim. Şöyle oldu böyle oldu diye kilometre editte direkt yazar geçerim. üç bin beş yüz kırk iki bak şuna bastığında kilometrede kaç litre yaktığı gösteriyor. Anlık. Yani normal çift çeker dediğin araba böyle, hatta şöyle söyleyeyim. Çift çeker dediğin araba yüzde ellinin üstünde yakması lazım. Tek çeker arabalarda yüzde yirmi dokuz ile yüzde otuz iki arası yakar. Yani yüz kilometrede yirmi dokuz litre ile otuz iki litre arası. Dolusunu bahsediyorum. En fazla yirmi beş yirmi altı ton yük atarlar. Hadi yirmi yedi olsun. Arabası light dorse ise eğer yirmi yedi tona kadar çıkabiliyor diye biliyorum. En fazla atabileceği tonaj yirmi yedi desek yüzde yirmi dokuz ile otuz üç arası yakar. Boş arabada yüzde yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yakar. Ama çift çeker arabalarda kendi yere bastığı tonaj boş ağırlığını hesaplarsak şöyle söyleyeyim, normal ortalama bir lowbed on dört on beş ton desek, arabaya da on ton desek yirmi beş ton basıyor yere. Normal standart arabalar on beş ton basıyor. Bunlar yirmi beş basar ortalama. Yani aradaki fark on ton. on tonda kilometrede en az yüzde altı puan, yüzde yedi puan falan yükseltir. Yani yüzde otuz ila otuz yedi arası değişir boş arabada. Dolu arabada vallahi yüzde dört yüz yaktığını gördüm. Maraş, Kahramanmaraş'ın Suçatı ilçesinde Hacı'nın Oğlu Barajı diye bir yere gittim. Suçatı yukarıda Hacı'nın Oğlu Barajı'na dur. Bir yer daha vardı. Böyle tatil bir bölgesi vardı. Tatil dedim, böyle kaplıca falan var. Hatta Eli Böğründe diye bir tane yemeğe vardı. Kasaptan etini alıyorsun. Manavdan içine atacağın malzemeyi alıyorsun. Fırına veriyorsun. Fırında pişiriyorlar. Sıcak ekmekle size veriyorlardı. Ya neydi oranın adı ya? Dur şu telefondan bir bakayım. Ilıca, Ilıca. Ha, Ilıca mıydı? Evet, Ilıca'ydı. Yine de bir kontrol edeceğim ya. Unuttum bak, bayağı uzun süre oldu. Aynen Ilıca. Ilıca'yı geç, o dediğim yemeği o Ilıca'da yapıyorlardı. Ilıca'yı geçtikten sonra Hacı'nın oğlu diye baraja gidiyoruz. Arabaya bir rampaya vurduk. Araba, bunun eşi var bir tane amcamda. Kırmızı altı yüz on o da. Araba yüzde dört yüz elli yazdı. yüz kilometrede dört yüz elli litre yakacak. Öyle. Onun da bir fotoğrafını çektim de çok eski arşivlerimde vardır. Bulamam diye tahmin ediyorum. yüzde dört yüz elli yaktı arabaya. Kaç? elli altı ton bir yük vardı üstünde. yüzde dört yüz elli yaktığını gördüm. Yani çift çeker arabaların ne yaktığı belli olmaz ama altmış dört litre normal. Ben buna yüz bir ton da attım geçen gün. Yani fazla bir şey yapmadık ama sonuçta bir gaz basıyoruz. kırk beş ton da attım, yetmiş ton da attım, doksan ton da attım. En son şeye gittim, Manisa'ya gittim ben bu arabayla. yirmi beş metre uzunluğunda yerli elektrikli otobüs getirdim. Onu da sağ üst karta koyarım yine. Ya onda da dorsem mesela yirmi üç tondu. yirmi beş tonda otobüs desen yirmi üç, yirmi beş, kırk sekiz. Onda araba elli sekiz ton. Onda da yüzde Yakmış, yakmamıştır ama yüzde elli kesindir yani. Dolu boş yüzde elli yakmıştır. Yani yaktığını hesaplayamazsın. Çünkü ağır nakliyede yaktığını hesaplanmaz. Ne yaktıysa yaktı, araba yaktı. Yapacak bir şey yok. Şimdilik ben videoyu burada kapatıp dış aksesuar olayına geçeyim. Dış aksesuarları da tek tek size tanıtayım. Araba bayağı güzel oldu. Tek tek anlatacağım. Devamına geçiyoruz. Arkadaşlar öbür arabanın üstüne bıraktım kameramı. Şimdi dış aksesuarları göstereceğim. Tek tek yukarıdan başlayacağım. Bu arabada neler değişti? İlk önce ilk ham halinin görüntüsünü koyacağım. Şimdi zaten görüyorsunuzdur şu anda ham halini. Ham hali dedim yani arabaya aksesuar yaptırmadan önceki halini görüyorsunuzdur. Şu anda koymuşumdur. <laughs> Ya bunlar da bana çok komik geliyor. Şu anda koymuşumdur. Oradadır, buradadır. Ya arabamız o şekildeydi. Neler yaptırdım? Ta baştan başlayayım. Şöyle tek tek göstereyim. Kamerayı elime alayım. Şimdi bu arabada bu şeyler yok. Bu yan rüzgarlıklar, şunlar, şu yan rüzgarlıklar yoktu. Çatısında şapkası yoktu ve tepe lambaları daha değişik bir stilde vardı. Yani şöyle göstereyim, şöyle anlarsınız. Şuradaki dört yüz yirmi şey dört yüz altmış Volvo'm var. Onun bakın ya üstünde şapkası yok, yanına yanlıkları yok. Bu arabada da yok. İşte ilk önce koca olana şapka ve yanlık taktık. Yan rüzgarlık diyeyim. Daha sonra Aslanlar Oto Aksesuar var temelliye gelmeden. Oraya gittim. Orada ilk önce alt boru taktırdım. Üst boru ve lambaları taktırdım. Devamında işte böyle birkaç nikelajlarını taktırdım. Konya'da V S T Otomotiv var. İbrahim. İsmi İbrahim diye biliyorum. Geçen Enes diye konuştu. İbrahim mi Enes mi bilmiyorum. Buradan sana selamlar. Yan rüzgarlık yap şey yan depo yanlığı yapıyormuş. Aradım, yapıyor musun dedim. Yapıyorum dedi. Dedim çamurluk var mı elinde? Var. Dedim arabanın renk kodu şu. Renk koduna göre dedim çamurlukları ve yanlığı yapar mısın? Yaparım. Yaptı, gönderdi. Onları da taktık. Devamında işte tekrar Aslanlar Oto Aksesuar'a gittim. Dedim ki arkadaş ben yanlıkları taktırdım. Depo yanlıklarını. Onun altına boru var mı sende? Var. İşte ön boruya led yaptırmamıştık. Ön boruda led var mı dedik. Var dedi. Bu tarafında da işte depo yanlığı, çamurluklar falan var mı? Var. Depo yanlıklarını taktı. Jant kapakları taktık. Orijinal krom bunlar. Paslanmaz krom. Şu yanlıkları taktık. Yan rüzgarlıklar. Farlara xenon taktık. Şimdi ben bunları tek tek böyle taktım. Şöyle güzel parlıyor. Böyle güzel görünüyor. Gerçekten de güzel görünüyor. Tamam. Şimdi mantığını söyleyeyim ben size tek tek. Üstteki şapka ve yandaki rüzgarlıklar aerodinamik. Yani arabanın karşıdan gelen rüzgarı kesiyor. Genelde bunlar tek çeker çadırlı arabalara yapıyorlar. Bende de olur. Belki çadırlı dorse bile takabilirim ben buna diyerekten yaptırdım. Rüzgar geliyor, direkt çadıra çarpmıyor. Çadırın üstünden gidiyor. Ya çadırlı dorseyi dorseyi koruyor. Yan rüzgarlıklarda ona keza arabanın yani rüzgara karşı direncini arttırıyor diyeyim. Gelelim depo yanlıklarına. Depo yanlıklarda birincisi oradaki pis görüntüyü götürüyor. İkincisi işte depoya gelecek yandan sağdan soldan taşı, Kayayı, şunu bunu engelliyor. İşte akü dolabını ve oradaki tüpleri koruyor. Çamurlukları biliyorsunuz zaten, çamur atmaması için. Ben sadece hani araba tek renk olsun diye çamurlukları böyle yaptırayım dedim. Devamında işte xenon farlar daha iyi gösteriyor. Şu yan rüzgarlıkları söyleyeyim. Yan rüzgarlıklar işte oradaki yine rüzgarın aerodinamik olayını sağlıyor. Şu üstte şey yaptırdım. Sineklik diyoruz biz buna. Bu da işte aşağıdan gelen taşları, yani yerden yukarı doğru, yerden şöyle yukarı gelen taşları koruyor, camı koruyor. Yani sineklik dediğimiz adı üstünde sinekleri koruyor. Şimdi bu tepe lambası olayını söyleyeyim ve öndeki ön panjurdaki pat pat mı diyorlar artık, ne diyorlarsa bilmiyorum. Onun olayı da ya biz ağır nakliye yapıyoruz. Uzun ve geniş yüksek yük yüklüyoruz. Kendimizi yolda belli etmemiz lazım. Onu da ışıklandırma sistemiyle gece de olsa gündüz de olsa zaten gece yola gitmek yasaktır. Karayolları izin belgesinde de yazar. Kayseri'ye gittiğim videomda onu da koyarım sağ üst karta. Orada karayolları izin belgesinden bahsetmiştim zaten. Ya işte bu tepe lambaları ve pat patlar yolda ağır nakliye yaptığımızı gösterir. Uyarıcı sistemler. Şöyle söyleyeyim devamında işte lastik yanaksız olmaz tırda. Dedim yanakta çekelim bari dedim, şöyle bir güzel gözüksün. Bu alttaki led sistemine gelelim. Ya şimdi bunu herkes yaptırıyor. Güzel de duruyor. Mantık şu. Sisli havalarda farkındalığı sağlamak. Yanlara lam ışık veriyor, öne ışık veriyor. Üstteki sis lambalar da ona keza. Ki ben bunu düşünerek zaten ben bunu ayrı bir düğmeye taktırmadım. Sis farlarının düğmesine taktırdım. Bayağı güzel oldu. Ya değişik bir şeyler yaptık. Ya bundan sonrası için de bu şekilde olacak. Daha üstüne bir şeyler yapabilir miyiz? Yorumlara yazarsanız yaptırırım. Arabanın içi ayrı güzel oldu. Dışı ayrı güzel oldu. İlk halinin fotoğrafını şimdi de koyayım. Son halinin fotoğrafını da yanına koyayım. İkisini bir karşılaştırın. Çok değişti araba, çok. Daha sonrasında da işte ne yaparsak yorumlara yazın. Şunu yaptırabilirsin, bunu yaptırabilirsin diye baya baya bir şeyler yaptırdık. E, cam rüzgarlığı taktırdım. Cam rüzgarlığı da iyi oluyor. Kışın camı az bir açık tutuyorum ben her zaman. Yani dışarıdaki sesi duymam gerekiyor. Lowbed'den gelen bir aksi bir sesi duymam gerekiyor. Ondan dolayı camı hep açık tutuyordum. Oradan yani boynuma rüzgar vuruyordu. O rüzgarın vurmasını engelleyecek. Güzel olacak. Eskiden niye yaptırmadım ben de bilmiyorum da yaptırmamışım ya. Ya olay bundan ibaret. He, öbür yandan da araba bayağı bayağı güzel oldu. İki vites arttı ya. Bu kesin şimdi yüz elli ton da taşır. Biz bu aksesuarı taktırdık ya. He, aksesuarı eskiden sevmezdim ben de. Şimdi seviyorum. Bayağı güzel oldu altı yüz ya. Koca olan ya. Vallahi koca olan. Şöyle alttan da vereyim görüntüyü. Yani durum bundan ibaret. Bayağı güzel oldu ya. Şunlar bayağı bayağı böyle nikelaj, parlak nikelaj. Şimdi hava kararmak üzere. Biraz böyle hava kararırken çekeyim dedim. Çünkü olayı anlarsınız. Şunlar far koruyucuları. Bunlar da krom. Krom nikelaj. Bunlar da krom. V S T Otomotiv İbrahim. Bunların şeyini gönderdin ama, orijinalini gönderdin ama ben kromu gördüm. Kromu daha çok beğendim. İşte kapı yanlıkları yapıldı. İşte kapı kolu yanığı, kapı kolunun üstü.
Şu orijinalde vardı zaten şu. Dışına işte şu eklendi. Ondan sonra dışında şöyle de bir alet var dediler. Onda kaplama var dediler. Onu da yaparım, yapalım mı dediler. Yapın dedim, sıkıntı yok. Bu yanda plakasının yazmasının sebebi arabalar yurt dışında çıkarken gümrüklerde şey oradaki plakayı okuyup görebiliyor. Ruhsatı ayrıyeten ruhsatı veriyorsun ama yine de plakayı sen inmeden aşağı plakayı görüp işlemine devam edebiliyor. Bunlar yeni gelmiş bu jant kapakları, krommuş. Paslanmaz krom. Bayağı güzel oturdu arabanın içine. Şöyle göstereyim. Daha neler yaptırabiliriz bilmiyorum. Rüzgarlık setini arkadan göstereyim. He, yukarı geri lambaları taktırdık. Böyle geleyim. Çamurluklar bayağı güzel oldu. Şöyle göstereyim. Arabanın sağ tarafına geçtik. Webasto deposunu değiştireceğim. Şuradaki Webasto deposu değişecek. Şöyle arabayı da güzel bir yıkattırırım. Yarın şey yarın diyorum, pazartesi günü şey yaparım. Aküleri taktırırım. Oradan yıkamaya geçerim. Bir de yıkama videosu ve akülerimin videosunu atarım. Şu üst sisler de yanıyor. Onları yakmayı unuttuk. Bayağı güzel oluyor onlar da. Hatta onları da yakayım bir saniye. Kamerayı bir durdurayım, tekrar açayım. Üstteki lambaları da yaktım. Bayağı hoş duruyor arabaya. Hafif de hava böyle alacakaranlık tarzına geldi. Birazdan hava tamamen kararacak. Şöyle geçeyim. Bir yerimde durmadım. Arabayı da şöyle bir göstereyim. He, gemi kornası taktıracağım ya. O gün açtık, baktık, çok hoşuma gitti. Çatıya hava çektireceğiz arabanın içinden. Muhtemel koltuğunu oradan alırız. Arkadan çıkartıp arabanın üstüne alırız. Oradan da gemi kornasını da takacağım. He, kornayı sadece görüntü olacak bence. Pek fazla kullanmam ama yine de oralar boş kalmasın. Şu lambaların sağ taraflarına tepe lambasıyla sis lambalarının ortasına taktıracağım. Bayağı bir güzel olacak. Yorumlara yazın. Bekliyorum araba nasıl olmuş? Daha ekstradan başka ne yapılabilir? Dorsemi bundan sonra zaten dorseye geçeceğim. Sizin tavsiyelerinizden sonra yapılacak bir şey varsa yapacağım. Ondan sonra da lowbed dorse modifikasyonuna geçeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu da burada kapatayım. altı yüz onun son görüntüsünü şöyle tekrardan çekeyim. He, bu arada tek tek söyleyeyim, unutmayalım. Hepsine teşekkür edeyim bari videoyu kapatmadan. Herkese teşekkür edeyim. Arabanın iç döşemesini Engin abi yaptı. Instagram'ını ve TikTok adresini koyuyorum. Arabanın dış aksesuarını Aslanlar Oto Aksesuar yaptırdı. Instagram adresini koyacağım. Arabanın yanlıklarını, depo yanlıklarını ve çamurluklarını V S T Otomotiv İbrahim yaptı. Onun da Facebook adresi ve bir adresten daha bahsetmişti o ya, dur. <laughs> Bak unuttum İbrahim, kusura bakma. Aklıma gelir, onun da Facebook adresini koyarım. Ayrıyeten internet adresi vardı. w w w nokta v s t otomotiv nokta com diye. Onu da koyarım aşağı. İşte yanlık yaptırmak isteyenler İbrahim'e ulaşsın. İş, Ankara'da iç döşeme Şaşmaz'da iç döşeme yaptırmak isteyenler Engin'e ulaşsın. Engin abi diyorum da Engin benimle yaşıt. Biz de işte esnaf ağzı abiye alışmışız. Abi diyoruz. O da bana abi diyor. Ben ona abi diyorum. İşte aksesuar da arıyorsanız bütün bin bir çeşit aksesuar var. Her arabaya uygun var. Mesela ben bu arabayı yaptıracağım.
Ya kapatamadım videoyu. Bizim Scania var. Topline Scania. Bunun sağını solunu söktüreceğim işte. Aksesuarlarını aksesuarlarını yaptıracağım. Her tarafını güzelce bu koca olan gibi yaptıracağım. Ya bu dört yüz altmışı da yaptıracağım. Aslanlar Oto Aksesuar. O da temelliye gelmeden, işte Başkent Organize Sanayi'nin dönüşüne gelmeden sağda. Tekrar onlara da teşekkür ederek videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, o çanı açmayı unutmayın. Videoları çok izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Ben bunu videonun başında söylemem lazım diyorlar herkes ama ben videonun başında değil, videonun sonunda söylemek istiyorum. Onu da söylediğimize göre bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler.